Föne geldim. Saçlarımı fönleteceğim. Bugün Mersin'e gidiyoruz arkadaşımla. Saçımı kestirdikten sonraki ilk fönüm sanırım bu. Aslında bu modele dümdüz fön de yakışır ama ben şu an içe fönletmek istedim. Daha havalı durur sanki. Şimdi arkadaşımı almaya gideceğim, Sıla'yı. Birlikte Mersin'e geçeceğiz bu arada. Bugünün planı bu şekilde. Ne yapacağız? Gezeceğiz, yemek yiyeceğiz, oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Böyle kız kıza bir dışarı çıkalım dedik. Hep Adana'da çıkıyorduk. Bu arada size şöyle neler giydiğimi de hemen göstereyim. Böyle beyaz dümdüz bir elbise giydim. Altı keten, üstü daha penyemsi. Bunu Zara'dan almıştım, indirimde aldım. Ee, fönüm bozulmaya başladı bile sanki. Dayanmadı yani. Evet bakın. Daha iki dakika oldu fönleteli ama hava çok sıcak yani çok normal. Hava sıcak olduğu için böyle tutmaması çok normal. Bindim şimdi arabaya. O kadar açım ki böyle petrolde durup atıştırmalık bir şeyler ya da bir kahve alacağım. Çünkü kahvaltı yapmadan çıktım. Ağzıma şeker attım. Polo. Çok severim bu arada. Reklam değil. <laughs> Şimdi bugünün planını e, tekrar bir özet geçeyim. Sıla'yı alıyorum ve Mersin'e geçiyoruz. E, genelde böyle biz Sıla'yla hep Adana'da buluşuruz. Dedik bu sefer Mersin'e gidelim. Değişiklik olsun. Sıla'yla şimdi Kiremithane'ye geldik. Aşkım sen sanırım kanalımda ilk kez varsın.
Evet.
<laughs> Sıla benim çocukluk arkadaşım. Yazlıktan arkadaşım.
Aynen.
<laughs> Bugün, ay evet.
on beş yıllık mazi.
<laughs> Bugün böyle birlikteyiz. Bir şeyler söyledik. Bu arada Kiremithane restorana geldik. Ben size burayı daha önce çok kez vlogladım. Ee, ablamlarla falan gelmiştik buraya. Yine vloglayacağım ama çünkü benim çok sevdiğim bir restoran. Mersin'de hatta en sevdiğim restoranlardan biri diyebilirim. Bir şeyler söyledik. Birer kadeh şarap içeceğiz. Böyle üç dört çeşitte. Yok. üç dört çeşitte meze söyledik. Sohbet edeceğiz. Böyle bugünü böyle başlatıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Neler söyledik hemen göstereyim. Şöyle Ege karması söyledik. İçinde yeşil zeytin ve kurutulmuş domates var.
Fellah Hı hı.
Pancarlı humus, fellah köfte ve fesleğenli peynir ezmesi söyledik.
Fellah köfte.
Bu arada bir de şöyle falafel söyledik. Eğer buraya gelirseniz bunu mutlaka deneyin. Çünkü gerçekten çok çok başarılı.
Hayatımda yediğim en iyi falafellerden biri.
Değil mi aşkım?
Zaten çekimi bekleyemeden ben bir tane aldım farkındaysanız.
<laughs> Afiyet olsun. Burası nasıl diyeyim, böyle bir avlu gibi. Yani hem serin, şu an aslında dışarısı çok sıcak ve güneşli ama burası bayağı gölge, ağaç ve bitkilerden dolayı da bayağı gölge oluyor. Aslında üstü açık.
Yo estağfurullah, olur mu?
Yo, olur mu?
Çok zarifsiniz, teşekkürler.
Beyrut bu mu?
Bu da pancar borani.
Beyrut. Teşekkür ediyoruz. Bu arada biz falafel söylemiştik. Bir tık geç geldi ama biz bunu problem etmedik bu arada. Ee, sonrasında böyle bir tık geç gelince bize ikram olarak yani Beyrut ve pancar borani göndermişler ikram olarak.
Marina'ya geldik.
Sürüyoruz şimdi, ben kendime bir americano söyledim. Buzlu, soğuk. Bir şeyler içiyoruz.
Farklı bir
Sılaşım kokteyl. Ben araba süreceğim için. <laughs> Buraya gelene kadar size şöyle anlatayım. İş çıkışı trafiğine takıldık. İnanılmaz kalabalıktı ve hava öyle bir sıcaktı ki piştik yani. Hani kamerayı açabileceğim bir vakit, bir an bile olmadı.
Çok kötüydü yani, yapış hava yapış yapış.
Evet.
Zaten marinaya indiğiniz anda bütün deniz böyle suratınıza yapışıyor.
Evet.
Tamam, deniz kokusu falan güzel ama yaz sıcağında o tuzun suratınıza yapışması iyi değil arkadaşlar.
Çok güzel. Bu arada şu an ışık müthiş görünüyor, biliyor musun?
Ya biraz daha çek.
Çok iyi görünüyor. <laughs> Çekeyim aşkım. Yepyeni bir günden herkese selamlar. Bugün temizlik var evde. Şöyle size bir göstereyim buraları. Balkon bu durumda. Koltuğu falan çektik. Buraların bir tozu alındı. Ben de omlet yapıyorum. Şöyle yumurtaları kırdım. Süt falan da ekledim içine. Şöyle salatalık, domates falan doğradım. Kahvaltı yapacağız.
Ben sileyim mi Aslı?
Çok pis. Süpürüp aynen.
Cam.
Gerek. Dur. Ver biraz.
Hı.
Kuşum. Kahvaltımızı hazırladık. Şöyle şimdi oturacağız, yapacağız. Basit bir kahvaltı hazırladık. Çünkü çok fazla <laughs> iş var.
Şuraları toparlıyorum. Toz alacağız ve aşırı dağınık yani buralar. Şuralar gerçekten her yer her yerde. Balkonun koltuğu da siliniyor. Aslında bu kılıflar çıkıyor, yıkanıyor ama şu an çok fazla iş var. Bunu daha sonra yaparız. Sonraki temizliklerde. Bu arada bunları yıkadım. Bayağı tertemiz oldu. Koltuklar da silindi. Şuna bakın. Şuraya da şöyle mutfak dolaplarının dışlarını siliyoruz. İçlerine giremeyeceğiz. Bakın şimdi size bir yöntem gösteriyorum arkadaşlar. Elinize bir poşet geçiriyorsunuz. Pirili alıyorsunuz. Ve bu bizim inox kahve makinalarımız, çay makinalarımız var ya, onların dışını böyle sürtüyorsunuz. Asla zarar görmüyor. Bu şekilde bu lekeler falan hepsi geçiyor. Yani çizilme falan asla olmuyor. Hatice abla gösterdi bana bunu. Daha önce yaptık. Pırıl pırıl oldu. Yani bildiğiniz böyle yeni alınmış gibi oldu. Tabii şu altına falan değirmiyorum. Bu şekilde böyle inoxları sürtüyorsunuz ve o lekeler, su kalıntıları falan hepsi geçiyor. Bayağı da güzel oluyor. Yani böyle inoxların hepsini de yapabilirsiniz. Bakın şimdi göstereceğim size. Şuralarda full bakın lekeler var. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi tertemiz olacak. Yeni gibi oldu. Yani bu yöntemi mutlaka deneyin. Tertemiz oldu. Bir de şuna bakın. Full leke.
Şuradan bakayım. Burası misafir odası bu arada. Bura böyle ardiye gibi de aslında. Bakın şurada halılar falan var. Fazla olan her şey burada. Dolap içleri. Ev tertemiz oldu arkadaşlar. Size şöyle birazcık göstereyim. Bayağıdır detaylı temizlik yapılmıyordu. Çünkü böyle koltuklar falan parlıyor bakın. Kırlentler yıkandı. Güzel oldu bayağı. Şöyle birazcık düzenledim buraları. Mutfakta parlıyor bakın. Bunlar makinede yıkanıyor. Bunu koydum. Yemek ısıtacağım çünkü Ege gelmek üzere. Balkonu da göstereyim size. Burayı birazcık düzenleyeceğim. Şimdi gelişi güzel düzenledim ama burası da tertemiz oldu. Camlar falan silindi. Kırlentlerini takacağım. Güzel oldu bence. Tertemiz oldu ev. Şimdi bunu sıkma zamanı. Her temizlik sonrası bunu yapmazsak temizlik yapmış gibi olmuyor, değil mi? Şöyle sıkalım. Da güzel tertemiz oldu. Misafir odasına da sıkalım. <laughs> Temiz kırlentler, çarşaflar. Ege geldi, şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekte tantuni var arkadaşlar. Size böyle yapım aşamalarını falan çekmedim. Çünkü bunu annem yapıp getirmiş. Zaten daha önce de size tantuni tarifi vermiştim. Altını kapatayım. Bakın burada da böyle lavaş ekmeğimiz var. Isıttım. İki tane yersin değil mi aşkım?
Yani bir buçuk yerim. İki yiyemem.
Şöyle ketçap ve mayonez sıkıyorum.
O benim mi?
Evet. İstemiyor muydun ketçap? İstersen bunu ben yiyeyim. Sen kendine başka yap.
Sen bilirsin.
Şöyle de sarıyoruz.
Aynen onu sen ye, ben biraz daha kıtır yapacağım ekmeği çünkü.
Kıtır ama bak bayağı.
O zaman ver. Sen kaşındın. <laughs>
İçi kıtır. Yemeğimizi yedik. Kendime güzel bir kahve yaptım. Soğuk kahve. Onu içerken böyle sizle biraz sohbet muhabbet edelim istedim. Bu videonun içinde hiç böyle sohbet etmedik. Hatta bence bayağıdır etmiyoruz. Bir de size göstereceğim birkaç parça bir şey var. Bir şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum. Bu arada tatile gideceğiz. Tatil planımız var. Şu an tam olarak neresi netleşmedi ama e, onun için de böyle ufak ufak alışveriş yapmaya başladım. Bu arada duşa falan da girip çıktım ben. Temizlik böyle saat dört buçuk beş civarı bitti. Güzel bir temizlik oldu. Detaylı oldu ama böyle perdelere falan hiç girmedik. Ee, onları daha sonraki temizliklerde inşallah yapacağız. Bu ara böyle YouTube'a e, haftada bir video yüklüyor gibiyim. Ama bunu haftada ikiye çıkarmamı isteyen çok fazla takipçim var biliyorum. Ee, bu hafta değil ama belki böyle tatil sonrası haftada ikiye inşallah çıkarmayı planlıyorum. Daha çok ağırlık vermek istiyorum. Ee, ama inanın bana arkadaşlar, hani içerik üretmek ya da size her zaman her an aynı şeyleri çekmemeye çalışmak da hiç kolay değil, biliyor musunuz? Yani sürekli sürekli aynı şeyleri izletmek istemiyorum size. Ya tabii ki bazı rutinlerim var. Hani atıyorum, hani video içeriği olarak bazı rutinlerim var. Benim çekmeyi sevdiğim, sizlerin de izlemeyi sevdiğinizi düşündüğüm. Atıyorum kahvaltı hazırlıkları, işte güzel yaptığım bir akşam yemeği. Bunları izlemeyi seviyorsunuz ve ben, ben de bu arada bu tarz şeyler izlemeyi seven biriyim. Ee, o tarz şeyler olduğu zaman çekiyorum ya da böyle temizlikte her temizliği çekemiyorum tabii ki. İşte bazen üstüm başım çok müsait olmuyor. Ama e, dikkat edeceğim. Artıracağım video sayımı.
Ben size bana
Bana gelen hediyemi göstereceğim. Çok güzel bir hediye. Şila abla almış bana. Ege'nin ablası. Beymen'den çok güzel bir hediye almış. Aslında ben açtım bunu ama şöyle size de göstermek istedim. Birlikte bakalım istedim yine. Beymen'in bu tişörtlerini biliyorsunuzdur. Çok da tatlı bir tişört. Beymen'in bu klasiklerinden. Aşırı güzel. Böyle düz parçalar her zaman harika kombinleniyor. Çok da güzel ve şık oluyor. O yüzden böyle düz e, basic parçaları çok seviyorum. Ama tabii ki şu armasındaki bu silver detay, bu işlemesi de çok güzel olmuş bence. Kendime bir şey aldım. Böyle bunu gördüm ve o kadar beğendim ki şuna bakar mısınız? Aşırı güzel. Böyle biraz aksesuar eksiğim var. Aksesuarlara taktım bu ara. Bakın. Çok sevdim. Çok güzel bence. Ya tek başına bir star bir parça. Bir de Zara'dan aldığım bir iki üç parça bir şey var. Onları da göstereceğim.
Şöyle bir basic aldım. Rengi çok tatlı bence. Böyle bej krem tonlarını çok seviyorum. Kumaşı, dokusu çok güzel özellikle. Bunlar hala var Zara'da. Bence bakabilirsiniz ve indirimde de aslında hiçbir şey kalmamış gibi görünse de ben bunları indirimden yakaladım. E, dokusu ve yeri çok güzel. Bu tarz parçalar zaten çok kurtarıcı oluyor. Yine bir de şöyle çıt çıtlı bir etiketlerini söktüm bu arada ben. Bakın şöyle de bir beyaz çıt çıtlı böyle boğazlı gibi ama bu da gerçekten çok tatlı. Yine böyle basic bir yarım kol tişört aldım. Yine bu da her şeyle olur, kurtarıcı. Eteklerle de, şortlarla da, jeanlerle de her şeyle giyiliyor bunlar yazın. Yani ben düz parçaları çok fazla giyiyorum. Bir de şimdi bunun modelini buradan çok anlamayabiliriz ama bakın. Şöyle göstereceğim size. Bunu şöyle bağlıyorsunuz arkadan. Ayarlanıyor. Doğru mu yaptım? Bunu da şöyle boyundan bağlıyorsunuz. Belki görseli olabilir. Mağazada çekmiş olabilirim. Oradan bulursam gösteririm. Yani şu şekilde. Arkası böyle geliyor. Önden de böyle. Ee, yani bunu boyundan bağlıyorsunuz. Şu böyle hafif dökümlü duruyor boğaz kısmı. Burası da bir tık uzun. Yine bunu da böyle eteklerle falan giyiyorlar. Çok hoşuma gidiyor benim. Bunu ütüleyeceğim <laughs> tabii şu an kırış kırış. Bu şekilde üç tane de böyle her şeyle giyebileceğim indirimden çok uygun fiyatlara aldım bu arada bunu. Şu iki yüz yirmi lira falandı bakın. Şu yüz doksan liraydı. Bu da iki yüz lira falandı sanırım. Yani çok uygun fiyatlara aldım. Böyle basic şeyler seviyorsanız bence kesinlikle bakın. Bu arada böyle çekmemi istediğiniz içerikler, videolar varsa lütfen yorum olarak yazın. Bu videoyu da burada kapatalım. Yeni bir vlog başlatırım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.